Devrimci Peygamber, Eren Erdem, Kırmızı Kedi. İslam'ı temsil ettiğini söyleyenlerin yolsuzluk, hırsızlık ve cinayetle anıldığı günümüzde ne yazık ki tekbir getirerek kafa kesen katiller de Müslüman olarak tanımlanıyor. Tarihe yön vermiş bir din, bağlamından kopartılarak kitleleri uyuşturan bir olguya dönüştürülüyor. İslamiyet adına her türlü ahlaksızlığı görmezden gelen insanlar yaratılıyor. İslam'ın kapitalizme karşı bir dünya görüşü olduğu tezi üzerine uzun yıllar çalışmalar yapan Eren Erdem gidişata itiraz ediyor. İslam'ın ve İslam'ın devrimci peygamberinin düşünce ve uygulamalarını net biçimde ortaya koyuyor. Abdestli Kapitalizm, Devrim Ayetleri gibi kitapları büyük ilgi gören Eren Erdem, devrimci peygamberle katillerin, kul hakkı yiyenlerin, yolsuzların, arsızların ardına sığınmaya çalıştığı Hazreti Muhammed'in gerçekte nasıl bir yerde durduğunu gözler önüne seriyor. Köleler özgürleştirilecek, zengin ile fakir eşitlenecek.